Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mavi bir toka hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi birkaç kere de örülen kenarı ve üzerinin süslemesiyle birlikte çok şık güzel amigurumi bir toka yapacağız arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videolarımızı izleyerek destek olmanızı rica ediyorum. Şimdi başlayacağım. Bu modelimde arkası delikli bir tokam var. Başlangıç ilmeği atarak başladım. Tokanın delikli kısmı solda kalacak şekilde ilk sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde buradan tutturdum. Daha sonra üç tane sık iğne de bu delikten alacağım. bir, iki ve üç. Daha fazlası zaten olmuyor çünkü ip kalınlaştıkça buradaki boşluk küçülüyor ve e, devamını yapılmıyor zaten. Şimdi diğer yöne geçiyorum. Burada tüm kenarı kaplayacak şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Tığ örerken e, çiziliyor maalesef. Toka tığımızı çiziyor ve normal örgüde biraz sıkıntı çıkarıyor. Şöyle görünüyor sanırım çizikler. O yüzden toka örmek için ayırdığım bir iki tığım var. Sadece onlarla örüyorum. Sizin de aklınızda olsun. Mutlaka bir çizilme oluyor. Bu şekilde ilk yönü doldurdum bakın. İkinci yönü de aynı şekilde öreceğim. Daha sonrasını yine birlikte devam edelim. Tüm kenarı ördüm. Gördüğünüz gibi başlangıçta ilk yapmış olduğum sık iğnenin üzerinden şöyle bir ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra sıkıca iki tane zincir çekiyorum. Burada e, yalancı sık iğne ya da e, yarım trabzan diye adlandırdığımız işlemden yapacağız. Tığıma ipimi sardım. Sıradaki sık iğneye batıyorum ve üçünü bir çekiyorum.
Dönüş noktasına geldiğimde burada ve diğer yönde aynı şekilde çift batacağım. İki kez. Hatta burada üç kez batalım ki buradaki üç tane sık iğnenin üçüne de çift batmış olalım. Daha sonrasında şu kısma kadar hepsine tek batarak yalancı sık iğnemizi yapalım ve orta kısımda yeniden çift batacağız. Diğer uç kısma geldim. Burada da iki tane ilmeğe çift batacağım. Dönüşün düzgün olması için. İlkine battım, bakın çift. Şimdi ikinciye iki tane sık iğne yapıyorum. Ve artık bitene kadar her birine tek batarak devam edeceğim ve ikinci sırayı da tamamlamış olacağım. Sırayı tamamladıktan sonra şöyle ilk sık iğneden ilmeğimi alıp yeniden burayı tamamlıyorum. Ve ikinci sıranın tamamlanmasıyla birlikte mavi ile olan örgü kısmımız toka üzerinde tamamlanmış oldu. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle bir başlangıç ilmeği atıyorum. İlmek üst kısımda, pardon, ilmek alt kısımda, tığ üst kısımda. Şöyle arka yönden bir yerden alıyorum ki üstünü kapattığımda, yani şu kısmını yapıştırdığımda burada eğer olursa ipler vesaire orayı toparlamış olacağım. Şimdi şöyle bu ipi de üst tarafa geçirdim. Geçirmemin sebebi de normal şartlarda altta kalması gerekiyor. Burayı yapıştıracağım için. Arka yönden ilmeği alıyorum. Ön yüzden çıkarıp tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde bakın. Zincir çekiyormuş gibi. Bu şekilde tüm sık iğnelere birer kez batıp burayı tamamlayacağım.
Görüntümüz bu şekilde. Buradaki iç sırayı yapıyoruz şimdi. Tamamını şuradaki zaten görüyorsunuz sık iğne izlerinden tamamlayacağım. Daha sonra da dış kısmına geçeceğiz. Evet, bu kısmı tamamladım bakın. Şimdi son bir iki tane sık iğnem kaldı. Onları da tamamladıktan sonra üst sıraya geçeceğim. Şimdi burada normal şartlarda e, düzgün olmasına gerek yok. Çünkü burayı kapatacağım. Normalde e, alt tarafa ipleri geçirmem gerekiyordu ama hemen şöyle buradan bütünleyip bir üst sıraya geçiyorum. Şöyle hiç ipimi koparmadan, çünkü dediğim gibi burada da aynı işlemi yaptım ve görünmeyeceği için çok özenmedim. Üst sıraya geçtim. Şu şekilde bakın. Yine burada da aynı şekilde kenarından ilmeği alıyorum. Arkadan öne doğru geçiriyorum kenar kısmın, ama şuradaki ilmekler bütün bir şekilde kalıyor. Yani üzerinden ilmek kaydırma yapıyoruz. Normal kenarından örmüyoruz. Bunu da tam kenarını dolaşacak şekilde örüp tamamlayacağım. Daha sonra tokayla olan kısım bitmiş olacak ve sadece arkasının süslemesi kalacak. Şimdi burayı örmeye devam ediyorum. Sonrasını yine birlikte devam edelim. Kenar kısmını da yine alt kısımda olduğu gibi tamamlıyorum. Şu şekilde ipimi kesip ön yüzüne çıkardım ve az önce de söylediğim gibi bu kısmın kapanacağı için ipleri burada toparlıyorum. Şöyle de kısalttım. Burası bu şekilde kaldı. Aslında boşken de çok güzel olabilecek bir toka. O zaman burayı biraz daha özenerek yapmamız gerekecek. Şimdi şöyle küçük e, mavi boncuklarım var. Burada da kullandığım gibi. İpin rengine uygun olması için mavi kullandım. Beyaz da çok güzel duracaktır burada. Şöyle netleyelim. Mavi ipimizi alıyoruz. Şöyle bir başlangıç ilmeğinin ardından boncuğun içinden ilmeği geçirdim ve bir ilmek aldım. Şurada bir ipim oldu. Şimdi tekrar aynı şekilde buradan ilmeğimi alıyorum. Karşı yöne geçiriyorum ve şöyle bir sıkılama yaptım. Bakın şöyle üç parça ipim oldu. Bu ipin bir tanesini kenara kaydırıyorum. Bir tarafı iki kat, bir tarafı tek kat olan İki tane ipim oldu boncuğun etrafında. Şimdi buradan başlangıçta iki zincir çekmem gerekiyor. Şu şekilde bakın. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Şu kısma şu şekilde batıp burayı bir sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar ikili trabzan, bir, iki, üç zincir ve bu üç zinciri pıtırcık yapıyorum. Toplamda altı kez aynı işlemi yapacağım. Ve güzel bir yuvarlak çıkacak ortaya. Kenarları pıtırcıklı. altı tanesi ipin bir tarafında, yani boncuğun bir tarafında, altı tane de diğer yönde olacak şekilde toplamda on iki tane ikili trabzan ve üstlerinde de üçer zincirden oluşan pıtırcıklar olacak. Buradaki boncuk boyutuna göre pıtırcık sayısı tabii ki değişecektir. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre ya da örgünüzün sıkılığına, gevşekliğine göre buradaki sayı değişebilir. Toplamda altı tane oldu. Şimdi diğer yöne geçiyorum. Bakın şu şekilde burada da ipin iki katına birden batıyorum. Tek katı da olabilir. Arka yönde kalacağı için sıkıntı değil. Sadece ön yüzünde kalmasın ip yeterli. Toplamda altı tane de model bu yüzünde yaptıktan sonra tamamlamış olacağım. Şöyle tamamladıktan sonra başlangıç kısmından burayı da bütünleyelim. Şöyle bir ilmek kaydırma yapıp sıkıca bir zincir çekiyorum ve ipi arka yüzüne doğru alıyorum. Bu şekilde arkada birleştireceğim ve bu kısmı da buraya yapıştırdıktan sonra tokamız tamamlanmış olacak. Sıcak silikon kullanacağım. Öncesinde şöyle ipleri bir toparlıyorum. Burada yapıştırıyorum bakın. Arka yüzünde kalan bir ipim var. Onu da ön yüzüne alacağım. Şöyle tığ yardımıyla arkadan öne geçiriyorum. Şöyle minik minik dokundurdum ve bunların yapışmasını beklerken aynı işlemi burada da yapıyorum. Yapıştırırken birden e, sıcak silikonu birden çok sıkıp yapıştırdığımızda ipleri toparlamak çok e, kolay olmuyor. O yüzden öncesinde ipleri toparlayıp daha sonra şöyle silikonumu sıkıyorum ve ardından buradaki süslememi yapıştırıyorum.
Görüntümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık, çok tatlı bir toka hazırlamış olduk. Umuyorum ki hepinizin seveceği, beğeneceği bir model olmuştur arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.